Merhabalar, ben uzman diyetisyen Meltem Erdaş. Bugün sürdürülebilir beslenme üzerine bir sunum yapacağım, sizlere sunum paylaşacağım ve bu sunumda e, kafa karışıklıklarını gidermek için öncelikle sürdürülebilir beslenme nedir, bizim anladığımız nedir ve gerçekte olan yayınlar ne üzerinden ilerler. Şimdi biz ilk olarak danışan diyetisyen ilişkilerinde sürdürüle, sürdürülebilir beslenmeyi şu şekilde anlıyoruz. Bireyin o diyete olan adaptasyonu, o diyeti sürdürüle, sürdürüle, sürdürebilir oluşundan bahsediyoruz gibi olsa da aslında bilimsel çalışmalar bir beslenme düzeninin, bir beslenme programının hem dünya hem çevre hem iklim krizi ve diğer e, koşulları da içine alarak tüm dünya için sürdürülebilir olup olmadığı üzerine yayınlar bu şekilde e, yapılıyor. Ben de o yüzden biraz size bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bizim genelde hastalıkların tedavisinde kullandığımız diyetleri bir şöyle bir göz gezdirelim onlardan. İlk olarak DASH diyeti. DASH diyeti Akdeniz diyetinin bir türevi, bitkisel beslenme, bitkisel bazlı bir beslenme modeli ee, ve burada hipertansiyon tedavisinde diyetsel yaklaşım ne şekilde olmalı bir beslenme planı bu DASH diyeti. Ardından MIND diyeti var. MIND diyeti Alzheimer hastalığının tedavisinde veya Alzheimer'dan korunmasında etkili olabileceği gösterilen bir diyet. Gene aynı şekilde Akdeniz diyetinin bir tür, türevi. Çoğunlukla bitki bazlı beslenmeyi içeren bir diyet. Ve bizim en çok kullandığımız beslenme biçimi Akdeniz diyeti. En çok önerdiğimiz beslenme biçimi bu. Ama artık çalışmalar bize çok daha farklı şeyler söylüyor. Onlara da biraz sonra yayınlarda geleceğim. Vegan ve vejetaryen diyet. Plant-based nutrition son zamanlarda en çok üzerine çalışma yapılan diyet türlerinden biri bu vegan diyet ve vejetaryen diyet. Vejetaryen diyet zaten Akdeniz diyetin aynısı. Tek farkı balık. Balık dışında zaten Akdeniz diyetine biz vejetaryen diyet diyebiliriz. Balığı çıkardığımız zaman omega üç kaynakları olarak cevizi, chia tohumunu, keten tohumunu veya semizotunu kullanabiliriz tabii biz bu beslenme programında. Burada benim e, en çok üzerine durmak istediğim diyet türü bu. Kendi uyguladığım diyet türü de bu. Tam besinli, bitkisel temelli diyet. Whole food olması önemli. Çünkü bitkisel tüm besinleri burada içeriyor ama o bitkisel besinlerin de tamamının kullanılması. Hani bizim tam tahıllı ekmek diye üzerine vurgu bastığım, vurgu vurguladığımız nokta burası. Ekmek tabii ki de var. E, günlük en az beş porsiyon bir ekmek tüketimi, tahıl tüketimi var ama bunun da tam tahıllı ekmek ya yulaf veya e, makarna veya bu şekilde tam tahıllardan oluşmasını istiyor bu diyet prensibi. Şimdi bu diyetler arasında bu saydığım diyet, bir, bir de ketojenik diyet var. Onu da anlatayım hemen. Ketojenik diyet yine bazı hastalıkların tedavisinde kullanılabilirliği olduğu düşünülen bir diyet türü. Ama burada Halk arasında bilinenin aksine yağdan zengin bir diyettir. Ketojenik diyet, hayvansal ürünlerden değil. Bu yağdan zengin diyette e, tabii ki de karbonat kaynaklarını çok kısıtlamak gerekiyor ve burada meyve kısıtlanıyor çok üzücü bir şekilde. Meyveler, birçok sebze türevleri, nişastalı sebzeler, kuru baklagiller kısıtlanıyor ve bu, bu sebeple liften fakir bir diyet. Ve böyle oluşu da aslında hem doğaya hem çevre hem de insan sağlığına uzun vadede olumsuz etkileri olabilecek bir diyet türü. Ama bazı hastalıkların tedavisinde, özellikle çocukluk çağındaki epilepsi tedavisinde, dirençli epilepside uygulanması önerilen bir diyet türü. Bu sadece tedavi diyeti şeklinde yaklaşıyorum ben ketojenik diyete. Biz tüm bu diyet türlerinde, e, şurada bir çalışma var, onu arıyorum. Bu iki çalışma en son yayınlanan çalışmalardan biri. İkisi de Nature'da yayınlandı diye hatırlıyorum. Evet, ikisi de Nature'da yayınlandı. Nature Tıp dergisinde. Bu plant-based bitki temelli diyetin diğer ketojenik diyete olan etkileriyle kıyaslanan bir çalışma var. Bir de Broad Study var. Bu Broad Study'de üç ay, altı ay ve on iki ay boyunca e, plant-based nutrition'ı uygulama, uygulayan insanların e, vücudundaki ve kilolarındaki değişimden bahsediyor. Bu iki diyeti şu şekilde, şu noktadan bakalım şimdi biz e, bu iki çalışmaya. Bir, bireylerin bu diyetleri sürdür, sürdürülebilirliği, ardından da dünya üzerinden, e, dünya açısından sürdür, sürdürülebilirlik üzerinden gideceğim. Şimdi ilk olarak bu Broad Study'de randomize kontrollü çalışma e, ve plant-based diyet öneriliyor bir topluluğa. Bu toplulukta da obezite, iskemik kalp hastalıkları ve diyabet parametrelerine bakılıyor. Çok ilginç bir şey var bu çalışmada. Diyet yazılmıyor. Herhangi bir beslenme programı yazılmıyor. Sadece insanlara beslenme eğitimi veriliyor. Ve yemeklerini nasıl yap- yapması gerektiğini anlatılıyor insanlara ve yemek tarifleri veriliyor. Çok ciddi bir eğitim sonunda hiçbir diyet programı yazılmadan, hiçbir şey yapılmadan insanlar gönderiliyor. Kontrol grubunda da genel sağlıklı beslenme özellikleri anlatılıyor ve iki, iki grup insanı inceliyorlar. Üç ay inceliyorlar, altı ay e, inceliyorlar ve şu sonuca varıyorlar. Kontrol grubunda sadece sağlıklı beslenme önerileri, önerileri verildi. Kilo kaybı var, bir iki kilo ama çok anlamlı değil. Ama plant-based nutrition'a geçen, plant-based diyeti uygulayan grupta çok anlamlı kilo kaybı var. Obezitede gerileme var. İskemik kalp hastalıkları riskinde gerileme var. Diyabette gerileme var. Bu insanları ardından on iki ay sonra yeniden çağırıyorlar. Ve bu on iki ay sonra bakıyorlar ve bu insanlar kilo vermeye devam etmiş. Bakın, çalışma sonlandırılıyor, ona rağmen çağır. Çalışma sonlandırmalarına rağmen insanlar bunu yaşam tarzı haline getirebilmişler bu beslenme biçimini.
Diğer çalışmada da plant-based diyetle e, ketojenik diyeti kıyaslıyorlar. Gene e, iki gruba ayırıyorlar insanları. Bu iki grubu da ad libitum dedikleri sınırsız yemelerine izin veriyorlar. Yani bir grupta ketojenik diyet içeren bir menü hazırlanıyor ve sürekli insanlar o yemekler çıkıyor. Diğer gruba da bitkisel besinler yapılıyor. O besinler çıkıyor ve o insanlar o besinleri sınırsız şekilde yiyorlar. Yine kilo kaybı bitkisel, bitki temelli beslenenlerde daha fazla. Şimdi ve tıka basa yiyorlar dediğim gibi. Şimdi sürdürülebilirlik açısından bizim Akdeniz diyeti gene sürdürülebilir bir diyet diye düşünüyoruz biz yaşam tarzı değişikliği açısından. Ama şimdi biz buna bir de şu taraftan bakalım. Bizim karbon ayak izimiz, su ayak izimiz ne durumda? Biz doğaya ne kadar zarar veriyoruz? Biz e, küresel ısınmaya diyet seçimlerimizle ne kadar katkıda bulunuyoruz veya küresel ısınmayı azaltıyoruz veya iklim krizine bizim beslenmemizde özel olarak tükettiğimiz besinler iklim krizini e, arttırıyor mu yoksa bu krizi engellemeye yönelik mi? Bunun üzerine çalışmalar yapılıyor ve şu sonuca varılıyor. Akdeniz diyeti, vejetaryen diyet, vegan diyet, ketojenik diyet, bütün diyetler e, karşılaştırıldığında en az karbon ayak izi, en az su ayak izi, en az e, iklim krizine veya küresel ısınmaya en az katkısı olan, hani olumsuz yan etkileri en az olan dünya açısından bu plant-based nutrition çıkıyor, plant-based diet çıkıyor yeniden. O yüzden biz de artık e, tüm beslenme önerilerimizi biraz daha bitki temelli ürünler üzerine yönlendirmemiz gerekiyor. Hem bunu sosyoekonomik olarak düşünün, hem bunu e, dünya sağlığı, ekolojik olarak düşünün. Ekolojik, eğer biz dünyamızı, e, tarım topraklarımızı, hayvanları, sağlığımızı önemsiyorsak daha fazla bitkisel ürün tüketmemiz gerekiyor. Şimdi biz beslenme ve diyetetik bölümünde okurken e, hastalıklarda tıbbi beslenme tedavisi dersini alıyoruz. Çocuk hastalıklarına beslenmeyi öğreniyoruz. Anne çocuk beslenmesini öğreniyoruz. Ama bize besinlerin karbon ayak izi ne yazık ki öğretilmedi ve bundan sonra literatüre, e, mevzuat, e, mevzuata, mevduata, ders programlarına gireceğinden eminim. Çünkü bizim tükettiğimiz besinler, bizim alışkanlıklarımız dünyaya zarar veri-, veriyor. Ee, yeni çalışmalar şunu gösteriyor. Dünya üzerindeki tüm arabaları toplayın, uçakları toplayın, trenleri, her şey, bütün ulaşım araçlarını toplayın. Onların karbon ayak iziyle bizim bu e, yediğimiz bir bifteğin ayak izi, tüm dünyanın yediği işte köftenin, tavuğun ayak izi hemen hemen aynı. Bizim bir an önce kırmızı eti, bir numarada kırmızı eti tüketmeyi bırakmamız lazım. İkinci sırada süt ürünlerini tüketmeyi bırakmamız lazım ki bizim e, karbon ayak izimiz azalsın. Bizim çevreye verdiğimiz zarar azalsın. Bakın bu tabloda domatesin, patatesin, brokolinin veya kuru baklagillerin karbon ayak izine bakın. Şu tarafta en az bu taraf ve gitgide artıyor.
Ve kırmızı et ve bakın ilk üç sırada kırmızı et var, süt ürünleri var ve peynir var. Ardından balık geliyor. Bu ne demek? Biz e, bir ineği, biz kırmızı et yemek istiyoruz, biz hamburger yemek istiyoruz veya biz köfte yemek istiyoruz. Biz her istediğimiz bu köfte için o inek en az e, ya süt ürünü, peynir yemek istiyoruz, peynirli makarna yemek istiyoruz, pizza yemek istiyoruz. Biz bunları her tercih ettiğimiz için o inekler iki, iki buçuk yıl boyunca her gün kilolarca, hatta yıllar, yıllar boyunca tonlarca tahıl tüketiyor. Ve bu tahıl ne kadar tüketiyor biliyor musunuz? Şöyle düşünün, dünya üzerindeki tüm tarım arazilerini alın. Bu tarım arazilerinin yüzde yetmişi hayvan yemi olarak kullanılıyor. Bakın. Yüzde yetmişi. Geri kalan yüzde otuzu ancak bizim e, insanların yeme yemeği, besini olarak kullanılıyor. Biz bu yüzde yetmişten yüzde elliye bile indirsek, yani hayvanlar için ayrılan bu tarım arazilerini yüzde yetmişten sadece yüzde elliye indirelim. Yüzde yirmilik bir payı gene insanlara ayırsak dünya üzerindeki açlık bitecek. Dünya üzerindeki bu e, toprak, topraktaki kirlenme azalacak. E, bizim bu küresel ısınmaya veya iklim krizine verdiğimiz zarar azalacak. Bundan on yıl önce, on beş yıl önce işte atmosferde bir delik oluştu. Bu delik kapanmazsa eğer işte şöyle sıkıntılar olacak, böyle olacak, buzullar eriyecek, bunlar konuşuluyordu. İşte deodorant kullanmayın, deodorant bunu yapıyor, işte arabaların mazotları bunu yapıyor, işte e, mazotun veya benzinin çıkardığı gazlar bunu yapıyor diyorduk ama şunu şu gösteriyor bize, ya deodorantların çevreye verdiği zararla bu hayvansal ürünlerin çevreye verdiği zarar arasında dağlar kadar fark var. Bu kısmı bir şekilde düzeltmemiz lazım. Aksi takdirde bizim yirmi yıl içerisinde yiyecek besini bulamayacağız. Ardından şimdi su ayak izine getirelim ve hiçbir fark yok. Su ayak izinde de aynı şekilde bakın sebzelerin ve meyvelerin çok düşük su ayak izi. Buradan bu tarafa doğru gittiğimizde gene en çok suyu kırmızı et, e, domuz, tavuk, yumurta bunlar kullanıyor. Ülkemizde domuz yok ama biz ülke olarak düşünmeyelim bunu, tüm dünya olarak düşünelim. Bunlar bizim bu üretimler, şu taraf bizim temiz su kaynaklarımızı en büyük miktarda azaltan, e, kirleten ve Afrika'daki çocuklar susuzluktan temiz suya ulaşamadıkları için ölerken, ölürken biz kırmızı et yiyerek kim bilir kaç tane kuyunun açılmasını engellemiş oluyoruz. Belki de sadece şu kısmı azaltsak, şurayı, su krizinin önüne geçeceğiz. Temiz su e, krizinin önüne geçeceğiz. Daha bir iki ay önce İstanbul'da Barajlardaki doluluk oranı bayağı bir azalmıştı. İstanbul'un suyu iki günlük suyu, üç günlük suyu kaldı diye e, panik olmuştu. Herkes sifon çekmeyelim, suyu şöyle az içelim <laughs> veya böyle suyu az içelim diye bir örnek bile duymuştum hatta. Böyle bir şey olamaz. Hayır, sadece bizim şu kısmı azaltmamız yeterli. Bakın, sizin bir yıl boyunca bastığınız sifon var ya, bir yıl boyunca bastığınız sifon yaklaşık sizin bir haftada yediğiniz şu kırmızı et ürünü kadar. Arada dağlar kadar fark var. Bu nuts dediği de büyük olasılıkla Amerika'daki e, yer fıstığı e, üreticilerinin kullandığı su miktarı. Yani Türkiye için değil, ben bunu tabii yabancı kaynaklardan aldım. Şimdi bunlardan bahsediyor, bahsede, bahsederken yani bizim bu dünyanın sürdürülebilir e, tarım, sürdürülebilir enerji, sürdürülebilir beslenme dediğimizde bu dünya için önemli olan bizim hayvansal ürünleri azaltmamız lazım. Peki bu sürdürülebilirlik aynı şekilde şu şekilde bakalım bir de. Nutrient density per calorie, e, yani kalori başına neyin ne kadar nutrient e, değeri, yoğunluğu var. Bakın ilk başlarda neler var şurası. En çok yani hem kalorisi düşük, kalorisi düşük olmasına rağmen bizim için en besleyici olanlar. Bunlar bu gösterdiğim tabloyla bu karbon ayak izi ve su, su ayak iziyle çok güzel örtüşen tablolar. Bakın en güzeli çiğ yeşil yapraklı sebzeler, brokoli gibi yeşil sebzeler. Bunlar en çok besleyici değeri olan e, besinler. Ardından yeşil olmayan e, ve ama şey nişasta da barındırmayan sebzeler. Ardından kuru baklagil, meyve, ondan sonra nişastalı sebzeler, tam tahıllar, çiğ kuru yemişler. Bakın buraya kadar, şu noktaya kadar, yirmiye kadar bunların hepsi bitkisel, görüyor musunuz? Yani biz bu ürünleri arttırdığımız zaman zaten günlük almamız gereken besinlerin, e, besin ögelerinin çoğunu almış oluyoruz. En kötüler neler? Bakın en kötü e, nutrient density olarak söylüyorum. Yağlar, rafine yağlar, zeytinyağı da bu grupta ne yazık ki. Çünkü bir gramı zeytinyağı da olsa, tereyağı da olsa, çiçek yağı da olsa, kanola yağı da olsa, palm yağı da olsa bir gramı dokuz kalori yağların. Yani hem yüksek kalorili hem de içindeki besin ögeleri az diğerlerine göre. Yani zeytin ve zeytinyağını kıyaslayayım. Bu arada tereyağıyla zeytinyağından bahsetmiyorum veya kanola yağıyla zeytinyağını. Zeytin ve zeytinyağını kıyasladığımız zaman zeytin daha üstün zeytinyağına göre. O yüzden bu plant-based, whole plant-based diyette, e, nutrition'da zeytinyağı değil zeytinin tüketilmesi veya cevizin yağının değil cevizin tüketilmesi öneriliyor. Ardından bu besin oranları, kalori başına besin yoğunluğuna bak. Bir de şuna bakalım. Kalori density'ye.
Burada da beş yüz kalori, e, hangi besinden ne yersek beş yüz kalori nasıl gözüküyor? Bakın yağda beş yüz kalori dediğiniz yaklaşık zaten e, elli gramlık bir yağ, dört yüz elli kalori ya elli gram ne kadar işte yarım su bardağı kadar bile değil. Yarım çay bardağı kadar bir yağ beş yüz kalori. Bizim ilk başta bütün danışanlarımıza, bütün insanlara şunu söylememiz gerekiyor. Lütfen yemek yaparken gerçekten eğer ki diyetisyeniniz size bir tatlı kaşığı veya bir yemek kaşığı diyorsa bunun fazlasına yağ dökmeyin hiçbir yere. Ardından bakın cheese. Şimdi peyniri biz o göze bakmıyoruz ama peynir doymuş yağdan çok zengin, kolesterolden çok zengin ve protein var doğru ama kalorisi çok büyük. otuz gramında yetmiş kalori var aşağı yukarı. otuzda yetmiş kalori. Ama patatesi bir de biz kötü biliriz. Patatesin yüz gramı doksan kalori. Yani şöyle örnek verebilirim. Peynirin ağırlığının üç katı kadar biz patates yediğimizde hemen hemen aynı miktarda kalori alıyoruz ve patatesten yüksek miktarda lif alıyoruz. Yani midede doyuruculuğu da yüksek. Ardından kırmızı et. Yine aynı şekilde kırmızı etle peynir benzer bildiğiniz gibi. Hem, e, protein ve yağ var. Lif hiç yok. Antioksidan hiç yok peynir ve kırmızı ette. Ardından yine bizim orta iyi diyebileceğimiz patates, pirinç ve kuru baklagil. Kuru baklagiller iyi sınıfında da. Bakın patates ve pirinç ve kuru baklagil yediğinizde bile karnınız çok daha fazla doyuyor. Ve en çok da tabii ki de biz meyve ve sebze yediğimizde karnımız doyuyor. Çünkü yüz yüz elli gramlık bir meyve altmış kalori aşağı yukarı. Ve sebzeler zaten kalorisiz. Birçok sebzenin kalorisini saymıyoruz. Bu ne demek oluyor? Biraz önce saydığım e, hem dünyanın sürdürülebilirliği için bizim bazı besin gruplarını kırmamız gerekiyor, azaltmamız gerekiyor diyoruz. Ve bunu sağlık açısından da göstermek istedim bu tablolarda. Bakın bu en üsttekilerde de hayvansal ürünler şu taraf gene. Burayı azalttığımız zaman bizim nutrient density'miz, yani besleyici ögelerimiz çok çok azalmıyor. Burada da şurayı azalttığımız zaman karnımızın doygunluğu artıyor. Bir de şuradan bakalım, gene aynı tablo. Şu ilk dört grup güvenli olan grup. Bu grup kalori bakımından da hem güvenli, yani sürdürülebilir kilo kontrolü açısından. Yine aynı bu dört grup dünya açısından da sürdürülebilirliği yüksek grup. Biz bunları tüketmemiz lazım. Bu tarafa, sağ tarafa doğru asla yaklaşmamamız lazım. Şimdi bizim e, hayvansal ürün, mesela Akdeniz diyetini hepimiz okulda öğrendik ama eminim ki çoğunuz Akdeniz diyeti hiç yazmamıştır. Çok ilginç bir şey var. Mesela Akdeniz diyeti şu şekilde önerilir. Kırmızı et Akdeniz diyetinde zaten ayda bir iki kezdir. Ama biz bir zayıflama diyeti yazdığımızda diyetisyenler olarak veya herhangi bir diyet yazdığımızda e, kırmızı eti belki de haftada üç gün veriyoruz. Haftada üç gün veremeyiz. Yani Akdeniz diyetinde kırmızı et ayda bir iki kezdir. O da yüz yüz elli gram kadardır.
Aynı şekilde tavuk e, yazarız veya balık, tamam balık var Akdeniz diyetinde ama yine hem dünyanın sürdürülebilirliği açısından balığı da bu kadar değil. Hani balık haftada bir kez olabilir mi? Geri kalan, kuru, telefonumu sessize alayım. Geri kalan kuru baklagillerden olmalı, sebzelerden olmalı. Çünkü Akdeniz diyetinde günlük bizim meyve ve sebze porsiyonumuz en az altı sekiz porsiyon olmalı. Kuru baklagil haftada iki üç kez olmalı. Danışanlarınıza lütfen şunu sorun. En son ne zaman kuru baklagil yediniz? Çoğu bir ay önce diyecek. En son ne zaman nohut yediniz veya kuru fasulye yedi, kuru fasulye yediniz diye sorduğumuzda en son bir ay önce yiyecek. Belki de en, en iyi ihtimal geçen hafta yemiştir veya bu hafta, o hafta denk gelmiştir. Ondan önceki belki de üç hafta öncedir. Kuru baklagil tüketimini tüm insanların arttırması lazım. Ardından sebze tüketimini arttırması lazım. Türkiye sebze tüketmiyor. Tamam patates, bulgur vesaire tüketiyor ama sebze tüketmiyor. Sebze yediniz mi diyorum. Bulgur pilavının içine domates koydum diyor. <laughs> Hayır, o sayılmaz. En son ne zaman karnabahar, ne zaman brokoli yediniz diye sorduğumda veya pırasa veya e, ıspanak. Bir, geçen hafta diyor. Hayır, halbuki o gün yemesi gerekiyordu o gruptan birini. Bakın burada da tokluk hissi, en çok tokluk hissi sağlayan besinler var. Çok ilginç bir şey var. Bir numarada patates var. Ve ben de gerçekten öneririm patatesi. Tabii insülin direnci varsa e, glisemik indeksini düşürmek adına soğuk patates, soğuk servis öneriyorum ama haşlanmış patatesin tokluk hissi bakın çok yüksek. Ardından e, yulaf geliyor, elma geliyor ve kırmızı et, üzüm e, şeklinde devam ediyor. Evet, tüm bunları göz önüne aldığımızda bizim hem bu karbon ayak izini, hem bu su ayak izini, hem de bu, bu ikisi dünya sağlığı için, ekolojik denge için. Buna uymazsak dediğim gibi yirmi yıl sonra bizim tüketici, tüketecek besinimiz kalmayacak. Hem de sağlık için en çok bizim ne tüketilmemiz gerekiyor? Tüm e, Dünya Sağlık Örgütü'nün de hemfikirde bitkisel besinleri arttırmamız lazım. O yüzden lütfen danışanlarınıza haftada iki üç kez kuru baklagil tüketimini mutlaka önerin. Bu da zaten gün aşırı kuru baklagil oluyor. Ben şeyi sorayım, yani benim dinleyen diyetisyenlere sorayım. Gün aşırı kuru baklagil tüketiyor musunuz zaten? Yani ben ne zamandır altı aydır buna dikkat etmeye başladım. Onun dışında haftada bir iki kez tüketiyordum belki ama şu an gün aşırı kuru baklagil tüketimine önem vermeye çalışıyorum ve benim hem bağırsak fonksiyonlarım çok iyileşti, çok ilerleme kaydettim. Yani hem hem bir kabızlık, ishal, kabızlık, ishal gibi durumlarım olmadı. Ardından gastrointestinal sistemde iyilik hali var bende ve kesinlikle mikrobiyota açısından bizim yine bitkisel ürünleri çok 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 arttırmamız lazım. Çünkü lif bizim mikrobiyotamızı koruyor ve lif sadece bitkisel ürünlerde bulunuyor.
Danışanlarımıza lütfen bundan sonra bir beslenme önerisinde bulunacakken bir, danışanın sağlığını düşünelim. İki, dünyanın sağlığını düşünelim. Yani biz öyle kafamıza göre kırmızı et, peynir bunları çok rahat yazmamalıyız e, diyet programlarına. İki üç kere düşünmemiz lazım. Eğer ki eğer bunları illa e, yazacaksak Akdeniz diyetinde olduğu gibi günlük maksimum üç porsiyon süt ürünü, iki üç porsiyon öneriliyor. Ama unutmayın peynir Akdeniz diyetinde süt grubundadır. Türkiye'de biz onu et grubundan alıyoruz ama Akdeniz diyetinin o beslenme önerilerinin içinde peynir süt grubundadır. Yani biz her peynir önerdiğimizde peyniri kahvaltıya bir yazdık, geriye kaldı bir, en fazla iki tane süt ürünü. Her yere tık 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 yazamayız, yazmamalıyız. Dünya ve çevre sağlığı açısından ve insan sağlığı açısından. Evet, benim paylaşacaklarım bu kadardı. Sorularınız varsa yardımcı olmaya çalışırım.